Arkadaşlar yeni bir mutfak bölümüyle birlikteyiz. Bugün ıspanaklı, yulaflı yumurta yapacağız. Malzemelere geçiyorum şimdi. Arkadaşlar yulaf, yumurta akı, pastörize yumurta akı. Bu iki ürünü organik satın aldan %10 indirimli almak için kod adı Emir İnalbay. İndirim kodumuz Emir İnalbay. Ispanaklarımız var. Tam yumurtamız, light kaşarımız ve soğanımız var. Zeytinyağı da kullanacağız. Şimdi başlıyoruz, hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi öncelikle ıspanaklarımız, tabi bu ıspanakları hazırladık. Nasıl, ne yaptık? Saplarını ayıkladık ve küçük küçük parçalar halinde bu şekilde getirdik. Ispanağın hepsini tencereme koyuyorum. Zaten arkadaşlar biliyorsunuz, ıspanak piştikten sonra yani kuş kadar kalan bir sebze. Bu aralar ıspanak tüketmeye çalışıyorum. Bildiğiniz üzere çok rahat sebze tüketemiyordum. Ancak ıspanak benim yani çok rahat tüketebiliyorum bu ara. Onun dışında yeşil fasulye tüketiyorum. Bunlarla şu an iyi gidiyoruz, bakalım inşallah bir problem olmaz. Ispanaklarımızı koyduk. Soğanlarımızı koyduk. Bir de bir yemek kaşığı arkadaşlar zeytinyağı koyuyorum. Hop. <laughs> Kaçtı biraz. Olsun. Evet. Şimdi bunu biraz karıştırıp pişmeye bırakacağız. Ondan sonra zaten detayları göreceksiniz. Hadi bakalım. Arkadaşlar ıspanaklarımız pişmeye başlıyor. Suyunu bırakacak, çekecek. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz, şimdi bu tarifi niye yapıyoruz? Bu yumurta ile yulafı birlikte yemekte çok zorlanan arkadaşlar var. Yani ben şahsen çok rahat tüketiyorum. Yani yumurta ile yulafı omlet yapıyorum, tüketiyorum. Ama bunu bir türlü yiyemeyen arkadaşlar var. Bu arkadaşlar bunu denesin. Bu şekilde rahatlıkla tüketebileceklerini düşünüyorum. Yani çünkü yumurta olmazsa olmaz. Yulaf olmazsa olmaz. Yani yulafı yiyeceğiz. Yulafı sabah yiyeceğiz. Yulafı sabah yediğimiz zaman kan şekerimiz gün içinde stabil halde kalabiliyor. Bu ne demek stabil halde kan şekerinin kalması? Açlık hissi minimum oluyor. Dolayısıyla oraya buraya boşuna saldırmamış oluyorsun. Yani yulaf çok önemli. Lifli bir besin. Hem lif alıyoruz. Glisemik indeksi çok düşük. Kaliteli, temiz bir karbonhidrat. Yani bunu vücudumuza sokmamız lazım. Ben yumurta ile birlikte omlet yaparak yiyorum ama yiyemiyorsanız bunu deneyin.
Evet, şimdi ıspanağımız pişiyor. Kısık ateşte kapattım, bekliyorum. Piştikten sonra diğer işlemlere geçeceğiz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, ıspanağımız gördüğünüz üzere hazır. Şimdi işlemlere devam ediyoruz. Yumurta akını kullanmadan önce biraz çok az çalkalayın. 400 gram yumurta akı koyuyorum. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu benim burada hazırlayacağım bir öğün. Yani siz tabii burada bayağı bir ıspanak var. Bir öğünlük ıspanaktan fazla var. Bunu siz iki öğüne bölebilirsiniz. Aslında aralarda atıştırmalık olarak bile kullanabilirsiniz. Çünkü yani yulaf ve yumurta olarak aslında bir öğünlük bir şey oldu ama ıspanak ciddi miktarda var. İki öğüne bölebilirsiniz. İki tam yumurtamı kırdım. 100 gram da yulafımı koyuyorum. En iyi çalkalama şeklim shaker'ım her zaman. Vazgeçmem. Bunları çalkaladık. Bu burada dursun. Şimdi borcam, bu boy bir borcam uygun. Ispanağımızı boşaltıyoruz. İyice yaymaya özen gösterin. Yaydık. Evet. Dediğim gibi bayağı bir ıspanak oldu burada. Yulaf ve yumurta makroları olarak bu benim bir öğünüm. Ama bir öğünde bu kadar ıspanakla yenmez tabii ki. Ispanak miktarını azaltabilirsiniz. Yani buradaki bütün benim verdiklerim makroları kendi vücudunuza göre, miktarları kendi vücudunuza göre ayarlayabilirsiniz. Orası sizde. Tabii böyle karıştırınca biraz yulaf elimde kalabiliyor. Şu şekilde biraz karıştırıp öyle dökeceğim. Ispanağımın üzerine döküyorum.
Üzerine kaşarlarımı koyuyorum. Bayağı fena bir şey olacak. Kaşarı göz kararı koyuyorum. Yani kullandığım kaşarın yağ oranı %10. Light kaşar. Tahmin ediyorum koyduğum miktar da 10-15 gram bir miktar. Yani buradan en fazla 1,5-2 gramlık bir yağ gelecek. Çok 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 önemli bir miktar değil. Bunun üstüne istediğiniz baharatı kendi zevkinize göre koyabilirsiniz. Ben biraz karabiber koyacağım. Tuz şu ana kadar gördüğünüz üzere hiç tuz kullanmadım. Biraz deniz tuzu. Evet. Evet. Gördüğünüz üzere yani şu an daha pişmedi ama şu an bile ne olacağı belli. Müthiş gözüküyor. Evet. Koyuyoruz. Fırınımızı 150-180 derece gibi bir miktara alırsak yeterli. Pişme dakikası olarak da arkadaşlar 20-30 dakika yeterli olacak diye düşünüyorum. Ama tabii kontrol edin. Çünkü kiminiz yumurtayı biraz sulu sevebilirsiniz. Biraz daha kıvamına göre kendiniz kontrol ederek kıvamına bakıp karar verirsiniz. Bekliyoruz. Birazdan görüşürüz. Evet sevgili dostlar. Hazır. Uf, kokuya bak. Aman tanrım ya. Müthiş koktu. Oo, süper ya. İşte bu. Ah! <laughs> Heyecandan, heyecandan uçuyordum. Evet. İşte görüntü bu. Ispanak, yulaf, yumurta, light kaşar. Hepsi birleşti. Ortaya bu görüntü çıktı. Koku müthiş. Tadı da müthiş. Arkadaşlar yani bundan sonra yulaf yiyemiyorum, ay yulaf yenmiyor yumurtayla falan filan, bunları duymak istemiyorum. Bunu deneyin, mükemmel oldu. Şunu söyleyeceğim. Burada bayağı bir ıspanak var. Çekimde de söyledim. Bu benim yumurta ve yulaf olarak tek bir öğünde yediğim bir şey. Ama bu kadar ıspanak bir öğünde yenmez. Ispanağı azaltabilirsiniz, çoğaltabilirsiniz. Kendi gramajlarınıza göre oynamalar yapın. Yani bunu parça parça kesip gün içinde atıştırmalık gibi bir şey de yapabilirsiniz. Ufak parçalar halinde. Ya dilediğinizi yapın. Tarif bu. Lezzet bu. Görüntü bu. Daha ne yapalım? Bize artık yemek düşüyor. Siz de yapın, siz de yiyin. Afiyet olsun. Görüşmek üzere. Bir dahaki çekimde görüşürüz. Hadi bay bay.